Sesiniz az olsun. Oyunun sesi az çıksın. Arkadaşlar kanalımıza tekrar tekrar hoş geldiniz. Dön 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 ve yepyeni bir Akinöter videomuza da hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sefer kanalımızın da ilk ilk videosu. Ve arkadaşlar siz de oyunun müziğini duyuyorsunuzdur illa. Ki ben çok açmıyorum oyunun müziğini. Çünkü sesim gidiyor bazen arada bir. Ondan ve gerçek veya hayali bir karakter düşün demiş arkadaşlar. Biz düşündük. Müzik bestesi arkadaşlar. Kimi tutalım, kimi tutalım. Şöyle ben bir düşüneyim. Ne tuttum arkadaşlar? Hayır. Şu an siz de merak ediyorsunuzdur. Evet. Hayır. Evet. Şarkıcı mı? Hayır. Kilolu mu? Bir kilolu. Hayır. Evet. Acaba arkadaşlar tuttuğum karakteri bulabilecek mi? Bakalım. Arkadaşlar ve ilk şaman Hababam sınıfı karakteri buldu arkadaşlar. Ölmez. Şey. Ve arkadaşlar ya, durun şu reklamlara ben de bir gıcık oluyorum. Hemen de demeyin. Ve şu an karakterin